Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Python'da Turtle modülünde sizin de görmüş olduğunuz gibi gül çizimi göstereceğim. Bunda sizi nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Umarım size de faydası olur. Yani gördüğünüz gibi çizim bu kadar ama yalnız şunu baştan söyleyeyim, ben bu çizimi hızlandırdım. Yani normalde çizim bu kadar hızlı değil. Şimdi size kodu nasıl kullanacağınıza gelecek olursak videonun açıklamalar kısmında benim GitHub linkim var. Siz linke bastığınız zaman karşınıza bu repo çıkacak ve Turtle Module reposuna girmeniz yeterli. Ardından da RosePy adlı çalışmam var. Bu çalışmaya da girdikten sonra bu tabi diğerlerine göre biraz daha uzun bir çalışma. Kodun tamamını kopyaladıktan sonra da herhangi bir tane editörü yapıştırmanız yeterli. Ardından da çalıştırdığınız zaman da bu gül çizimi oluşacaktır. Umarım video size faydalı olmuştur. Eğer ki birilerini de atarsanız, onlardan mutlu ederseniz yorumlar lütfen yazın. Ben de mutlu olurum. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.